Teşekkürler hepinize, çok teşekkür ediyorum.
Gününde, hayatın her yerinde.
Ceylin burada mısın? Ceylin. Ceylin. Allah Allah. Ceylin düştü sanırsam şu an, bir dakika. Ceylin. Ceylin şu anda yok şu anda.
Ekber. Allahu Ekber.
Ortaya gidin siz. Ortaya gidin, toplan orada, ben, biz geliyoruz.
Görüşürüz abi, kolay gelsin.
Ceylin. Niye düştü ki acaba, ben anlamadım şimdi. Yani gelmeyecek herhalde Ceylin. Heh, Ceylin. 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 Geldi. Yine gitti. Ceylin burada mısın?
Selman.
Ya Ceylin oyundan düşüp düşüp geliyor. Yaşam belirtisi yok.
Ceylin.
Heh, Ceylin.
Ha geldi.
Pingi vardı.
Ha geldi. Ceylin.
Neredesin kız sen?
Ha geldi.
Ceylin dur bir.
Burada mısın?
Şunu al.
Elbisesini elbisesini ver ona.
Al. Ceylin elbiseyi al.
Heh.
Heh.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Hadi gidelim.
Hadi gel Ceylin.
Ben çıplak kaldım abi.
Vay be. Bunca adamı bir arada görecek miydik? Ceylin yine yine koptu Ceylin.
Selaman abi.
Allah'ım ya Rabbim, niye böyle oluyor ya?
Selaman abi sıkar vereyim mi?
Ceylin Ceylin niye düşüyor oyundan, ben anlamadım ya.
Bu Ceylin mi?
Aynen.
Dur bir tane kafa atayım. Dur abi o kendisine gelir.
Tamam, Ceylin'in şarjı bitmiş bir an, telefonu kapanmış. O yüzden çıkmak yani çıkmış. Şimdi herhalde şarjı takıp tekrardan gelir ama biz herhalde bir daha oda kurmamız gerekecek. Alan geliyor çünkü.
Abi dağıtalım, bir daha girelim ya.
Öyle yapalım aynen.
Gelin.
O zaman hadi herkes patlatsın birbirini.
Onu.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Ben duymuyorum kimsenin sesini ama herkes benim sesimi duyuyor. <laughs> Çok eğlenceli. Ceylin buradasın değil mi?
Buradayım abi.
Doldu mu şarjın artık?
Ya oyun oynayacak kadar var.
Tamam. Olmadı.
Telefonum bir anda şa- şarjı sıfırlandı abi. Ondan.
Anladım. Tamam. Bu sefer olmaz inşallah.
İnşallah.
Her ihtimale karşı bir silah alayım şuradan elime. Zaten ben alacağım da.
Abi ben ne yapacağım?
Gel sen de. Şey ortaya doğru işte. Herkes toplanacak orada.
Oğlum dur dur dur. Tamam. Herkes burada mı? Bir dakika abi, arabayı oynatmayın bir saniye. Bir saniye. Biz bunca insan
Biz bunca insan
Ceylin için toplandık. Az önce dedik ki o kadar işte Ceylin niye nerede?
Ceylin için toplandık. Az önce dedik ki o kadar işte Ceylin niye nerede?
Ceylin ses ver bilmem ne bu kadar.
Ceylin ses ver bilmem ne o kadar.
O yüzden bu kadar uğraştık.
O yüzden bu
Burada pit o ses nereden geliyor ya?
burada o ses nereden geliyor ya?
Onu kapatayım ben. Şöyle. Tamam. Ee, burada PİDGEY'in tarafından da bir sürü arkadaşımız var. Kübra var. Bizden de bir sürü kişi var. Bir sürü ablan, abin, bir sürü kardeşim var. Burada biz senin doğum günün için toplandık. Senin doğum günü dedik kutlayalım. Aslında saklambaç işin hikayesiydi yani. Böyle bu kadar kişi organize olabildik. Kimse de oyun bozmuyor. Doğum günü kutlu olsun kardeşim. Nice mutlu seneleri şimdiden inşallah. Elimizden şimdilik bu kadar geldi. Hadi bunlar senin için. Bak ya gitmiş o yanda yürüyor. Oğlum öldürmeyin birbirinizi. Niye? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. <laughs> Ya böyle bir şey mi var ya? Allah'ım ya. Oğlum niye öldürüyorsunuz? Allah'ını seversen. Vallahi böyle olmayacak normal. Niye birbirini öldürüyor yine millet bilmiyorum. <laughs>
Oğlum <laughs> gaza geldim ya, havaya sıkıyor. Sağa sola sıkmaya başladı.
Çok kalabalıktı.
Ceylin. Ablacığım doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler hepinize, çok teşekkür ediyorum.
Tekrar doğum günün kutlu olsun Ceylin.
Teşekkürler. Gerçekten çok mutlu oldum. Çok teşekkürler.
Hatta bunu videoya aldım. Ufak böyle edit yapıp YouTube'a da atacağım.
Doğum günün kutlu olsun tatlış.
Teşekkürler.
Çok mutlu olmuş. İstediğimiz gibi yapamadık. Yine birbirine girdi herkes ama.
Harbi ya. Ben arkaya kaçtım, saklandım.
Arkadaşlar
Beni orada bile buldular ya. O senin Enes, Enes, Enes. Akustik Enes. Ulan nerede buldu beni orada?
Sorma ya. Hepsi canavar, pirana gibi bunların.
Selçuk abi, Selçuk abi pompalıyor sıktı.
Ya ben havaya ateş ediyordum. Benim havaya ateş ederken önüme birisi gelmiş. Ben ona sıktım falan. Oradan dedim şey yapayım bilmem ne de. Ortalık bir anda yine curcunaya döndü. Gitti. Ufak, kısa Arda.
Ceylin doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler Arda.
Ceylin doğum günün kutlu olsun.
Teşekkürler Enes.
Semra ablan da kutlayacaktı doğum günü. Tam alacaktım seni şeye, e, odaya ama çıkmak zorunda kalmış şu an. Özelden yazıyor. O da mesaj atmış sana galiba şeyden.
Serhan abi.
Ama ben böyle bir şey yapacağınızı düşünmüyordum. Beni çok mutlu ettiniz.
Mutlu olduysan Biz de mutlu olduk. Doğum günün tekrardan kutlu olsun kardeşim. İnşallah böyle daha güzel günler görürüz.
Teşekkürler.
Daha büyük yayınlar yaparız beraber. İnşallah temennimiz o yönde. Emeklerin içinde teşekkür ederim.
Amin.
Vallahi yayın açtığım zaman direkt genellikle ilk sen geliyorsun. Direkt. Böyle sanki bekliyormuş gibi telefonun başında. Ceylin'cim var mı bir isteğin?
Yok abi, teşekkürler.
Rica ederiz.